Arkadaşlar herkese selamlar. Açılar ve alan ölçme testinin çözümlerine başlıyorum. Ütü yapacak Ayşegül Hanım ütü masasını şekildeki gibi zemine paralel olacak şekilde yerleştirmiştir. Ütü masası ve ayakları arasında oluşan açılar şekildeki gibi olduğuna göre x açısı yani şurası kaç derecedir denmiş. Bu x açısını bulabilmek için üçgenin iç açılar toplamının 180 derece olmasından yararlanırız. Şurada hatırlarsanız ters açılar yani x var. Şu 80'in yukarısındaki açı da yine 80 derecedir. Şurada da bir komşu ve bütünler açılar meydana gelmiş. Bu 120'nin sol tarafı 180'den 120'yi çıkararak 60 derece olarak bulunur. Burası da 60 derecedir. İşte şuradaki üçgenin iç açılar toplamı 180 derecedir. Kenarda 60 ile 80'i toplayıp 180'den çıkaralım. Böylece x açısının da 40 derece olduğu bulunur. İkinci soru. Burada COD ve FOE noktaları doğrusaldır denmiş. Bakın buradaki doğrusalın anlamı hepsi de aynı doğru üzerinde. Şöyle COD ile FOE. CD ile AB dik demiş. Şurada yani 90 derece yazalım şuraya. FOA'nın 27 olduğu verilmiş. Bizden EOD açısının EOD yani bakın şurası. Burası kaç derece olduğu sorulmuş. Yapacağımız iş yine burada bir x görebiliriz. Yani şöyle çizersek bakın. Şu FE doğrusuyla şuradaki AB doğrusu X işareti olarak görülür. Dolayısıyla 27'nin tersi şurası yine 27 derecedir. Burada da alt tarafta şöyle bir doğru üzerinde olan açıların toplamı daima 180'dir. Yani 90 ile 27'yi toplayıp 180'den çıkarmalıyız.
Ve böylece bu açıda 63 derece. Üçüncü soru. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle CFD açısı sorulmuş. Yani biz şu açıyı bulacağız. Burada önemli olan kısım şurasıydı. Gözden kaçırılabilecek kısım FD ışınıyla, yani şurasıyla FA ışını şurası bir dik açı oluşturuyorlarmış. Dolayısıyla 90'dan 23 çıkararak şurayı bulmalıyız. Bu da 67 derecedir. Daha sonra da şurada bakın bir doğru var. Bu doğrunun üzerindeki açıların toplamı 180 derece olmalıdır. Yani 67 ile 66'yı toplayacağım. 133. 180'den 133 çıkarıyoruz. 47 derece. Yani Ceyhan doğru cevap. Evet, dördüncü soru. Kareli kağıtta verilen açılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? ABC açısı ile CBE tümler açılardır demiş. Tümler açılar toplamları 90 derece olan açılardır. Şöyle ABC açısını şöyle baktık. CBE, bunu da şununla gösterelim. CBE şöyle şöyle yaptık. Burada ABC açısı şurası. Zaten baktığınız zaman 90 derece olduğunu görüyorsunuz. CBE açısı da 90, yani ikisinin toplamı 180'dir. Dolayısıyla bu yanlış cevaptır. A seçeneği yanlış. Diğerlerini de incelersek AEF'yi şöyle üzerinden gösterelim. Şöyle bir doğru parçasıyla. Arkadaşlar AEF açısı şurası. GHE, GEH şu da şurası. Bakın şöyle yaptığımızda bir X işareti görüyorsanız bunlar ters açılardır. Yani B doğrudur. CBD açısıyla GEH eş açılardır demiş. Bakın şöyle CBD açısı ve GEH şöyle ve şöyle. Bu arkadaşlar karelerin köşelerinden gidiyor. Yani bunlar 45 derecelik açılardır her ikisi de. Yani bunlar da eştir.
Son olarak D seçeneği. CBD açısı az önce şunu işaretledik. Yani bu 45 derecedir. DBE de hemen alt kısmı. Bu da karenin köşelerinden gidiyor. Dolayısıyla burası 45, burası da 45. Toplamları 90 olduğu için tümler açılardır. Beşinci soru. Tabloyu dolduralım. Şimdi bir açının tümleyeni 60 derece ise 90'dan 60 çıkardığımızda x'in 30 derece olduğunu buluruz. Yani Bursa ve Denizli elenir. Bir açının bütünleyeni neydi? 180'e tamamlayacak. Bütünleyeni 130 ise 180'den 130 çıkarırsak burası 50 derece. Bunun tümleyeni de yani y 90'dan 50'yi çıkarırız. Y de 40 derece bulunur. Şurası yani bu da elendi. Doğru cevap Adana. Burası da yine 180 eksi 50 yani 130 derecedir. Altıncı soru. Tümler iki açı arkadaşlar. Bunun için şöyle bir dik açı meydana getireceğiz. Ve şuradan da bir ışın çizerek işte burada oluşturduğumuz şu iki açı tümler açılardır. Biri diğerinin 5 katıymış. Hatırlarsanız bu kat problemini kutu tekniğiyle yani yapıyoruz. Burası bir kutu. Burası da kutu çarpı 5 ya da 5 çarpı kutu. İkisini topladığımızda 90 derece etmesi gerekir. Yani 90'ı arkadaşlar 5'e değil ne yapıyoruz? 6'ya böleceğiz. Toplamda 6 kutu oluyor. 90'ı 6'ya böldüğümüzde 15'tir bir kutu. O zaman bu açıları bulursak burası 15 derece. Burası ise 5 çarpı 15'ten 75 derece. İkisinin farkı da 75 eksi 15, 60 olur C seçeneği. 7. soru. Şurada OT ile ON dikmiş. Yani şuraya 90 derece yazarız. MOT açısının bütünleri sorulmuş. MOT açısı şurasıdır. Yani 90 artı 43 şöyle 3, 13, yani MOT açısı 133 derecedir. Bunun bütünlerini bulmak için 180'den 133 çıkarmalıyız. Bu da 47 derece, yani Bursa. 8. soru. Yukarıda verilen kaç numaralı doğru parçası paralel kenarın yüksekliğidir? Yüksekliği hatırlarsanız şöyle herhangi bir köşe seçip oradan aşağıya bir dik indiriyoruz. Şöyle ya da şöyle de olabilir. Bakın. Bu çizdiklerin her biri birer yüksekliktir. Yani burada 3 numara bunun yüksekliğidir. Diğerleri şu dik olmadığı için şöyle eğik gidiyor. Bunlar yükseklik değil burada. 9. soru. Hangi doğru parçası bu paralel kenarın bir yüksekliği olur? Şimdi seçeneklere bakarsak şöyle T ve R'yi birleştirirsem şöyle arkadaşlar. Burada bakın şuralar hiçbir şekilde 90 derece değil. O yüzden bu bir yükseklik olamaz. N ve P'yi birleştirirsek N burada, P burada. Şöyle bu da yükseklik değil. Hatta hatırlarsak şurayı çizdiğimizde buranın bir T olması gerektiğini söylemiştik. Bir eğiklik var burada. Dik açı değil. Bu da gitti. M ve P'yi birleştirirsek şöyle yine bu da bakın olmuyor. Yani şuralar dik açı değil. Cevap da K ve S. Şurayı birleştirdik. Yani doğru cevap Denizli. Buralar şurası 90 derece olduğu için bu yükseklik olur. Aşağıdaki üçgenlerde hangisinde CH AB kenarına ait yükseklik olamaz? AB kenarı şurası. O zaman hatırlarsak karşıdan şöyle C noktasından bu kenara doğru bir dik indiriyoruz. Yani bu yükseklik olur. Diğer taraftan AB kenarı şöyle biraz her birinde AB kenarını şöyle yapıp karşısına gidelim. Şöyle. Evet. Burada AB kenarının karşısında C noktası var ve C'den buraya bir dik inilmiş. Yani bu da bir yüksekliktir. AB'nin karşısında yine burada C'den şöyle AB'nin uzantısına bir dik indiriyoruz. Bu da yüksekliktir. Burada ise zaten şu C noktası Üçgenin köşesi değildir. Yani bunun bir yükseklik olma ihtimali yoktur. Yükseklik çizilecekse şu köşeden buna bir dik çekilir. Bu olurdu yüksekliği.